Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün direkt işle açılış yaptım. Kahvaltımızı yaptık. Bugün gayet iyiyiz. Bugün karantinamızın son günü. Ispanaklı börek yapacağım. Bu arada son günü dedim ama ben bazen video çektim, bazen çekmedim. Hatta herhalde şu karantina boyunca 3 gün boyunca video çekmedim sanırsam. Ve videolarım geç geldiği için hani siz böyle hesaplamakla <laughs> uğraşırsınız diye şimdiden söyleyeyim dedim. Karantinamızın son günü. Yarından sonra hani uygulama bize artık serbestsin diyor. İkinci bir teste gelmiyorlarmış. Zaten kendimizi iyi hissediyoruz. Şimdi ıspanaklı börek yapacağım. Aslında bunu bu sabah kahvaltıya yapmak istedim. Ama dün akşam maalesef ki bize yufka alabilecek bir gönüllü bulamadık biz. Şimdi Ali'nin arkadaşları bizim market, fırın, hani böyle ekmek işlerimizi hallederlerken bir tane de şey alacaklar, yufka alacaklar ve böreği akşama yapacağım. Dedik ki bu akşam yemek gibi değil, çay türü yapalım diye. Şimdi ıspanaklarımı şöyle güzelce yıkadım. Bunları bu şekilde süzüyorum. Bu üçüncü boy suyum. Anneannem bize hep ıspanakları bu şekilde yıkamayı öğretti. Hem daha pratik oluyor hem de en azından çok fazla su harcamamış oluyoruz. Bu şekilde bunları böyle hepsini alıyoruz bir kenara. Sonra şu kalan suyu altında böyle kum tanesi <laughs> görmeyeceğim, böyle berrak görene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bu benim ikinci yapışım. İlk yaptığımda gerçekten su simsiyahtı. Şu an griye dönmüş. Bunu şimdi dökelim. Bakın işte şundan bahsediyorum. Bunu görmeyeceğiz. İnşallah 3'te olabilir bu. Önce kabımı güzelce. Şimdi bir de anneannem 3. yıkamada sirke koyuyor suyuna az bir şey. Biz de yapalım bakalım. Daha iyi oluyormuş. Ispanakları da böyle her koyduğumda kumunu kolay bıraksın diye hafif çırpıyoruz. Bu arada bugün Miraç Kandili. Hepinizin, bütün Müslüman aleminin Miraç Kandili hayırlara vesile olsun inşallah. Bugün hürmetine edilen bütün dualarımız kabul olsun. Rabbim bizi ümmete yetişebilmeyi, darda kalana, zorda olana yetişebilmeyi nasip etsin. Şimdi bunu birazcık daha böyle 10 dakika falan suda bekletiyorum. Sonra geliyorum. Evet, arkada da çamaşır makinesi çalışıyor ama sorun değil.
Şimdi bunları üçüncü kez çıkartalım bakalım. Ay bismillah. Bu arada bu suyu kovanın içerisinden dökmeyeceğiz. Böyle ıspanakları üstünden üstünden alacağız ki eğer ki böyle kovayı direkt dökersek kum taneleri, topraklar bunun aralarına yeniden dolar ve orada kalabilir. Haydi bakalım. Sen de gel buraya. Bakalım üçüncü sonuç nasıl olmuş? Yok denecek kadar az. Şimdi sırada bütün bu pırasaları doğramak var. Şimdi bir baş soğan doğrayacağım. Şimdi tenceremi, tavamı ocağa aldım. Biraz sıvı yağ ve tabii ki olmazsa olmazımız tereyağımızı da aktarıyoruz. Tereyağım eridikten sonra soğanımı üzerine aktarıyorum. Güzelce kavuracağım. Arkadaşlar iç harcımı yaptım. Şimdi yufkamın iç harcına geçiyorum. Bir tane yumurta. Ölçü veremeyeceğim çünkü ben göz kararı yapıyorum. Çok uzun yıllardır yaptığım ve her yenin gerçekten de tadını damakta bırakan bir tarif. Böyle sütümü koyacağım ve biraz da sıvı yağ koyacağım. Bu zeytinyağıyla karışık ama sıvı yağdan da olur sadece. Şöyle. Ve bu arkadaşları güzelce çırpacağım. Şimdi bu sosumu bir kenara alıyorum ve buraya hemen yufkamı. Evet, iç harcım da hazır. Ben o sırada anlatmayı ihmal etmişim. Gerçi telefondaydım. İç harcımı yaptım. En son süzgece koydum. Bu bir iki saat bayağı süzgeçte kaldı. Tuzunu baharatını attım. Tuzunun tadına baktım ve okey, buraya aldım. Borcamımı aldım. Tereyağla dibini yağladım. Şimdi umarım tarifimi denerseniz alacağınız yufkanız taze olur.
Çünkü yufkanın taze olmasına ihtiyacımız var. Çok fazla ihtiyacımız var. Yufkayı borcama alıp bunu böyle buruşuk buruşuk şöyle şöyle tepsinin içerisine sığdıracağız. Böyle durursa eğer ki yufkanız, yani böreğiniz hamur hamur kalmaz. Ve tepsi böreğinin en sevdiğim kısımlarından bir tanesi de gerçekten böyle saatlerce sarmakla uğraşmıyorsunuz ya, çok basit oluyor. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi güzelce sosun üzerine aktardıktan sonra arkadaşlar şöyle yumurta sürme fırçamla bu sosu olabildiğince yufkanın her tarafını ıslatmasını sağlayacağım. Şimdi birazcık yumurtam az. Bizim hala karantina devam ettiği için bugün de gidip yumurta alamadım. Yani bir yumurta için de kimseyi rahatsız etmek istemedim. Gerçekten çok zor bir durum. Normalde olsa 2 dakika markete gider alırdık. O yüzden sosu birazcık idareli kullanacağım. Ama böyle su böreği tadı veriyor bu arasına koyduğumuz sos. Bütün yufkayı ıslattım. İkinci kat yufkamı da içerisine koyuyorum. Ve yine buruşuk buruşuk alıyorum. Toparlıyorum şöyle. Ben 15-16 yaşlarındaydım ve fotoğraf stüdyosunda resmen çırak gibi çalışıyordum. Ve o zamanlar bir keresinde bir şey oldu ve biz yemek sıkıntısı yaşıyorduk. Ben de patronlarıma şey demiştim. Hani ben bir kere börek yapıp getireyim, börek yiyelim. Ve o gün <laughs> yapmaz olaydım o böreği. O kadar çok sevmişlerdi ki sürekli Hatice'nin böreği meşhur olmuştu. Ve yaklaşık 20-30 kişi benim o böreğimi isterdi. Daha o yaşlardayken bu böreği yapardım. Çok sevilirdi. O yüzden tavsiye ediyorum, mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi ikinci katını da sosladıktan sonra şimdi ıspanaklı harcımızı içerisine koyabiliriz. Burada da elinizden geldiğince birazcık parmaklarla girişeceğim ama dağıtmaya özen gösterin lütfen. Şu şekilde dağıtmadan bahsediyorum. Ay şimdi bizde Covid olmasaydı ben bu börekten Zehra teyzeciğime yollardım. Ama şu an sadece alabiliyoruz. <laughs> Hiçbir şey yollayamıyoruz. Şöyle hemen ellerimi yıkıyorum. Üçüncü kata geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar böreğimin son katını, 5. katında kapattım ve burada çörek otu, susam aktarıyorum üstüne. Ben çok seviyorum. Yani çörek otunu özellikle aşırı aşırı seviyorum. Babam hep Peygamber Efendimizin hani çörek otu her dert, ölümden başka her şey çaresi vardır hadisi için sürekli bize yedirtirdi. Böyle yoğurda katar yer yedirtirdi çocukluğumuzdan beri. Belki bu sevgi oradan kaldı bilmiyorum ama çok seviyorum. Neyse belki bizimkiler pek <laughs> sevmez, daha da abartmayayım. Çörek otu ve susamını aktardım. Şimdi pişirmeden bir dilimlere ayıralım. Çünkü piştikten sonra kesmesi bir tık zor olabiliyor. Bu şekilde kesince çıkartınca da böyle üstünden geçmek daha kolay oluyor. Böreğimizi fırına atmadan önce bir ettehiyyatı okuyoruz. Ve diyoruz ki Allah'ım benim elim değil, Fatma anamızın, Hatice annemizin, Ayşe validemizin eli değmiş gibi sen lezzetlendir, utandırma, mahcup etme diye duamızı ediyoruz ve ondan sonra fırınımıza atıyoruz. Bu duayı da rahmetli Fatma annem bana öğretmişti. O hep yemek yapardı. Hep böyle bir şeyler mırıldanırdı. Fatma anne ne söylüyorsun dediğimde de bu cevabı vermişti. O gün bugündür. Ben de hiç ihmal etmem Allah'ın izniyle. Ve böreğimiz hazır. Arkadaşlar bizim evimizde davul fırın var maalesef ki. Yakında fırın aldım, o gelecek inşallah. Ben şimdi size o yüzden derece söyleyemeyeceğim. Ben bunu 160-170 arasında sürekli kontrol ederek pişirmeye bırakacağım. O yüzden pişirme süresini ve dakikasını kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi fırından böreğimi çıkardım. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Şimdi bunun çıtırlığını sizlerle beraber test edelim istiyorum. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yaptık. Böyle yer sofrasını masa şeklinde salona getirdik. Anneannem de rahat rahat yesin diye hem de televizyona bakarız dedik. Sofrayı kurdum, böreklerim, bezelye, ıspanaktan kalan şeyle sarımsaklı yoğurt yaptım. Salata, bir de şifa niyetine çorba içeceğiz önden. Evet arkadaşlar, yemeği yedik. Ben mutfağı falan topladım. Şöyle bir fırın almıştık. Biz bunu dolap uygulamasından aldık. Yani ben aldım daha doğrusu. Şöyle piyasa satış fiyatı 800 liralardayken ben bunu 350 liraya aldım. Gerçekten evinizin eksiklerini daha uygun fiyatı değerlendirmek istiyorsanız ben dolap uygulamasını kullanıyorum. Çok memnunum. Şöyle bir mantık var.
Bu ürün size geliyor. Hani siz bunun ücretini yatırıyorsunuz değil mi? Bu ürün size geliyor ve ürünü onaylamanız gerekiyor. Evet, bu anlatıldığı gibi ürün kusursuz, işte bir defosu yoktu diye onayladıktan sonra karşı tarafa ücretiniz geçiyor. Eğer ki ürün gerçekten anlatıldığı gibi, fotoğraflardaki gibi gelmezse, bir hasarı, sorunu varsa o zaman onaylamıyorsunuz. Ücretiniz size geri yatıyor. En çok da bu kısım beni tam böyle ne denir, güven veriyor. Şimdi biz bunu güzelce temizledik. Temizlemeden önce de çalıştırdık. Bir sorunu yoktu. Ondan sonra temizledik. Yani temizlikten dolayı bozarız, milletin hakkına gireriz diye. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz iyice böyle içinin falan. Sonrasında bunu mutfağa alacağız. Artık yanan keklerimden <laughs> fırın değil, tamamen ben sorumluyum. Bakalım güzel kekler yapabilecek miyim size? Evet, bugünkü videoda daha ilk defa kendimi gösteriyorum. Videonun kapanışını çekeceğim ama onun öncesinde birazcık konuşmak istedim sizlerle. Gelen linçlerden bahsetmek <laughs> istiyorum bu süre zarfında. Videonun başında demiştim, birkaç gün video çekmedim. Çünkü bu hastalıkta moralin ne kadar çok önemli olduğunu gelen kötü yorumlar sayesindeki düşen modumuz ve moralimizle beraber ağırlaşmamızdan çok net anlayabildim ve tecrübe edebildim. Covid'den metrobüse niye bindin? Covid'den asansöre maskesiz niye bindin? Ki bu konuda özrümü dilerim. Asansöre maskesiz binmek tamamen benim salaklığımdı. Onu kabul ediyorum ama metrobüste gittiğim yere metrobüste dönmek zorundaydım. Böyle izolasyon olur mu? <laughs> Plastik tabak, plastik çatal, plastik bardak, kimse kimsenin odasına girmeyecek, sadece lavabo, ortak kullanım, onu bile ayırın ki üst kattaki lavabo bizim iptal, kullanım dışı yani. Kimse kimseyle görüşmeyecek vesaire, böyle bir sürü bir sürü bir sürü. Evet, belki biz sizin girdiğiniz şekilde bir izolasyona girmedik. Ama biz bu doğru diyerekten bunu yapmadık. Çünkü yani bilmiyorum, herkesin bir karakteri, bir aile yaşantısı vesaire vardır. Biz bunu başaramadık arkadaşlar. Ama biz bunu başaramamışken anneme de, dedeme de, erkek kardeşime de virüs bulaştırmadık. Belki sizin kadar işte hiçbir yere dokunmayacağım, dokunduğum her şeyden geçer tarzında o kadar büyük ve katı önlemler almadık. Ama dediğim gibi yani bize kendi çapımızda sürekli işte dezenfektanlarla, ellerimizi çok fazla yıkayarak, ıslak mendillerle vesaire vesaire bir takım önlemler aldık. Ve artık izolasyonumuzun son gününe geldiğimizde evet, kimse de belirti yok. İkinci bir test yapmayacaklarmış ve hiçbir sıkıntı yaşamadık. Onun haricinde karantinada hani Covid boyunca neler tükettiğimize değinmek istiyorum. Bu arada ben Covid ilaçlarımı kullanmadım. <laughs> Buradan da açıkça söyleyebilirim ama bu kullanmayın demek değil. Asla değil. Çünkü devletimizin uygun gördüğü ilaca kalkıp da kullanmayın demek bana asla düşmez. En son bile düşmez bu ülkede muhtemelen.
Ben neden kullanmadım? Zaten izolasyon ekibi kapıya geldiğinde doktorunuza sorun demişti, hatırlarsanız. Doktoruma da sormadım aslında, yalan da konuşamayacağım burada. Ama ben normalde ilaç içmeyen bir kızım. Yani çok çok başımda ağrısı. Annem beni çok iyi bilir. Ya o ilacı içmem ya. O, yani bir şekilde geçmesini beklerim. İlaç içmeye karşı bir insanım normalde. Evet, her gün kullandığım bir ilacım var ama o kullanmayı bıraktığım anda beni hemen ağzımdan kan gelip bayıltıyor hastalığım. O yüzden kullanmak zorundayım. Çünkü kafamı bir yere vurabilirim, bir arabanın altına düşebilirim bayılıp, bir merdiven boşluğundan düşebilirim gibi riskleri var. Normal hayatımda kullanmıyorum hiçbir ilaç. Ki benim kadar ilacı sevmeyen birisi için <laughs> 8 tane günde hap yutmak biraz zordu. Greyfurt su ilaçların etkisini öldürüyor yazıyordunuz. O yüzden ben kendi içtiğim meyve sularına genelde greyfurt'u karıştırdım. Aslında anneannem ve Cansu yengemi de karıştırdığımızda pek bir sıkıntı çıkmadı. Alerji de yapabiliyormuş ama bizde olmadı. Zaten çok çok tüketmedik. Yani bir greyfurt'u 5-6 kişinin, 6 kişiydik evet evde. 6 kişinin içtiği meyve suyuna sıkıyorduk. Düşünebiliyor musunuz? O kadar azdı yani miktarı. Onun haricinde neler içtik? Çok fazla kekik çayı tavsiye edildi. Çok fazla kekik çayı tükettik. Bu şeylerde tavsiyeler arasında öğrendiğim bir şey var. Balı direkt kaynar suyun içine koymuyormuşuz. Onun bir derecesi vardı, şimdi unuttum. Kaynamış olan su hafif soğuduktan sonra konulursa bal etkisini kaybetmiyormuş. Onu öğrendim, onu uyguladım. Kış çayı tükettik. O bizim evde vardı. Hani farklı bir tat olsun diye. Gerçekten çok fazla, günde 3-4 bardak belki de sıkılmış portakal ve limon suyu tükettik. İşte greyfurt da vardı içerisinde. Çok tükettik onu. Onun dışında ıhlamur, sonrasında zencefil, limon, ballı karışımlı bir çay yapıp sürekli tükettik. Kahvaltıda çok fazla bal ve protein ağırlıklı beslenmeye dikkat ettik. Peynirdi, yumurtaydı gibisinden. Ve şöyle söyleyeyim, normalde 30'lu koli yumurta bize bir hafta yeterken <laughs> biz bu pandemi döneminde 2 koli aldık sanırım. Aldırttık işte tam bir hafta çıkmadan. Şu çok zor. Hani evde bir şey yapacaksınız mesela ve bir şey eksik, markete gideceksiniz. Yapmaya başlıyorsunuz. O sırada markete gidememek ve hani mesela çok ufak bir şey. Bir tane kabartma tozu için bilmem kaç tane kişiye ulaşıp hani rica minnet, o çok zor. O yüzden birçok şey yapamayıp geri kaldığımız oldu. Ama sağ olsun hem bu binadaki komşularımız hem etrafta oturan tanıdıklarımız vesaire hepsi bizlerle çok güzel ilgilendiler. Kapımıza bıraktılar, gittiler. Gerçekten şu dönemde komşuluğun yanınızda, yakınınızda sizi düşünen insanların olduğunu bilmek çok güzel bir duyguymuş.
Başka, bu arada ben ilaç içmedim. Ben direkt o gıda takviyeleriyle hani o kendimi atlattım ama onun yanı sıra bir de şuradan hemen getireyim. Benim yakın takipçilerim zaten artık şu şişeyi tanıyorlar. Annem bize bunu zor da içiriyordu zamanında. Bunu içtik. Bunun içerisinde çok fazla hani benim hissettiğim tat olarak içerisinde net bunlar var demiyorum. Daha fazlası vardır kesin. Çörek otu, karanfil, sarımsak, zencefil. Evet. Koku almıyorum ki ben ya. Koklamaya çalıştım ama koku almıyorum. Şu ilacı tükettik ve bitti bu şişe yani. Bunu Cansu yengem, anneannem ve ben tükettik. Gerçekten bunun sayesinde daha kolay atlattık. Ağrılarımız olmadı. Ben de baş ağrısı başladı 3 gün. Hiç dinmeyen bir baş ağrısıydı. 3. günden sonra ara ara böyle kendini hissettirir bir baş ağrısıydı. 5 günden sonra hiçbir şekilde baş ağrım kalmadı. Bir ara sırt ağrısı yaşamaya başladım. Onun haricinde genel olarak evde dolaşırken falan en ufacık bir şeyde nefes nefese kalmaya başladım. Onun dışında bir şey yok. Öyle çok büyük bir nefes darlığı vesaire, ateşlenme. İlk Covid olduğumun ikinci günü evet ateşlenmiştim. Ben sadece bir gün yatağa düşüp yattım. Ama dediğim gibi şu ilacın sayesinde Cansu yengem de öyle sadece bir gün tam anlamıyla yatakta yattı. Sonra oturarak, gezerek geçirdi. Anneannem için aynı şeyi söyleyemeyeceğim maalesef ki. O yaş olarak bizden büyük olduğu için daha zor atlattı. Ama o da 2-3 gün ağrı çekti. Ondan sonra ağrı kendisini halsizliğe bıraktı. Bu da Covid'in kan değerlerini düşürmesinden kaynaklı. Sindirim sistemiyle de alakalı bir mide bulantısı oluyor. Hem de kan değerleri düşen insan kansızlar biliyorsunuz. Hiç hali yoktur. Başı döner, sürekli yatmak ister. Anneannem genelde hep o modda seyrediyor. Şu anda da yatıyor. Ona da aynı şekilde vitaminler, gıda takviyelerinin yanı sıra 2 gece önce ben o zaman video çekmemiştim. Serum taktırdık. Mide bulantısı önleyici ve mide koruyucusu, aynı zamanda içerisinde güzel vitaminler olan bir serum taktırdık. O serum ona çok iyi geldi. Ama sanırım serumun etkisi çekilince hafiften bugün birazcık daha yatmak istedi. Yarın tekrardan serum takılacak. Yani arkadaşlar evet, biz sizin kadar başarılı bir izolasyon geçirmedik. Biz sizin kadar evde durmuyoruz. Biz çok geziyoruz. Evet. Bunların hepsini kabul ediyorum. Tamam. Belki siz markete bile şimdi şey yorumlara geliyor.
Bir sene oldu, çocuğum market yüzü görmedi, park yüzü görmedi. Ben markete bile gitmiyorum. Tamam, doğrudur, olabilir. Sizi görmüyorum, tanımıyorum, gitmiyor olabilirsiniz. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama bunların hiçbirini yapmıyorken de maalesef ki Covid olan var. Bunların hepsini yapıyorken de Covid olan var. Benim çok yakın bir tanıdığım hiçbir şey yapmadan evden bile çıkmıyorken Covid oldu. Ben tam bir sene sonra Covid oldum bu kadar gezerek. Birisi de şey yazmıştı. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüye <laughs> benim gibi Covid olur. Doğrudur, olabilir yani. Hiçbir şey diyemem ben bu konuda. Bu dünya genelinde çektiğimiz bir hastalık. Mevlam inşallah kısa zamanda bizi bundan kurtarsın. Ama yani ben yasaklar dışarısında bir yere çıkmadım, bir yere hareket etmedim. Bunu algılamanızı istiyorum sadece. Nasıl? Hafta sonu yasak varken ben hafta sonu gezmeye gitmedim. Evet, bir kere fotoğraf çekimine gittim. Onda da izin belgem vardı ve araştırıp da gittim. Özellikle aradım yani. Bilginiz olsun. O zaman da söyledim. Onun dışında akşam 9'dan sonra sokakta değilim. Yeme içme mekanları kapalıyken gizli kaçak göçek açık olan mekanlarda yemek vesaire yemedim. Devletimizin izin verdiği sınırlar çerçevesinde, o kabine toplantısında alınan kararlarla verilen genelge çerçevesinde gezdim, tozdum, yedim, içtim. Evet, ben bunların hepsini kabul ediyorum. Belki kimisi için çok abartılı, kiminize göre normal. Bunu bilemem yani, o konuda pek yorum yapamam. Ama devletimiz de biliyordu, değil mi? Yani gezersek daha fazla virüs bulaşacağını, gezersek şöyle olacağını. Devletimiz ne uyarısında bulunuyor? Mesafe, hijyen, maske. Bu üç uyarıda bulunuyordu ve bunun üçünü çok güzel bir şekilde de yerine getirdim ben. Olunca oluyor, yapacak bir şey yok. Bazen tedbirsizlik, benimkisi gibi, altını çizerek söylüyorum. Bazen de mukadderat, yani çekinecek çile, imtihan, başka da bir şey diyemiyorum. Bugün Miraç Kandili. Bol bol dualarınızda umarım beni <laughs> katmışsınızdır. Ben hepinizi kattım gerçekten. Bütün takipçilerimin dedim. Mesela yorumlara yazıyorsunuz yani, abla şu sıkıntı var, dua eder misiniz? Okuyorum, bazen cevap veremiyorum ama bana emanet edilen bütün duaları diye bütün hepsi dualarımın hepsini sizlere kattım. Umarım siz de beni katmışsınızdır. Katmadıysanız da çok bir şey kaybetmedik. Bundan sonra katabilirsiniz. Çenem düştü. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Rabbim bu hastalığı çekenlere, çekmeye devam edenlere, atlatanlara hepsinin yardımcısı olsun. Bir daha bulaştırmadan kendimizi atlatabilmeyi nasip etsin. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.